Vallahi var ya. En sonunda bana B M W'yi de söktürdünüz. Bu niye var ya? Kömür. Hı hı. Bunu alacağız. Takacağız abi. Yakın gel çırak. Yakın gel çırak. Karabela.
Efendim.
Ne diyorsun bu konuda sen? Bir B M W, bir B M W kalmıştı.
Gözükmüyor ha.
Araba kalmıştı sökmek.
Ay, ışığı açmam lazım. Açayım mı?
Açma işi niye açıyorsun ya?
Aman karanlık gözüküyor.
Karanlık gözükmez. Sen öyle görüyorsun.
Ben körüm acaba.
Tamam. Onu durdur. Çekiyor mu öyle?
Evet.
Yaptık, görüyor musun? Nasıl?
Bebek gibi oldu.
Yavru gibi oldu be.
Elim sıkıştı be İsmail abi.
Bitti gitti.
Allah kabul etsin.
Elini çek.